Herkese merhaba, ben Melisa, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle söylemek istiyorum ki biraz mazeretim var. Hastayım, o yüzden kendime hiç özenemedim. Biraz paspal bir şekilde karşınıza çıktım. Bunun için üzgünüm. Neyse, konumuza dönelim. Bu haftaki videom bir alışveriş videosu olsun istedim. Burada aldığım kıyafetler, bakım ürünlerim vesaire falan. Bu ay aldığım, bu ay ve önceki ay diyeyim hatta aldığım ürünleri sizler için göstereceğim. Yorumlayacağım biraz. Eğer içinden beğendiğiniz olursa sizler de tabii ki alabilirsiniz. O zaman öncelikli olarak kıyafetlerden başlamak istiyorum. Uzun zaman önce almıştım bu cüzdanı ama sizle paylaşmayı unutmuştum. Neredeyse 2-3 ay falan oldu. Addax'tan böyle bir cüzdan almıştım. Şu şekilde göstereyim. Koyu kahve, acı kahve diye geçiyor ve gerçekten böyle rengi çok hoşuma gitti. Bu aralar bu renge kafayı takmış durumdayım diyebilirim. İçerisinde şöyle bir para bölmesi var. Onun dışında burada gözleri falan var. Aynı şekilde şu şekilde kapanıyor ve dışına da bozuk para koymak için ya da yine isterseniz para koymak, kağıt para koymak için bir bölme yapmışlar. Bunun fiyatı 50 ya da 60 liraydı. Tabii ki ben yine aynı şekilde fiyatlarını hatırlamıyorum ama yan tarafa sizler için bunların görsellerini koyacağım. Hatta biraz bu tarafa geçersem şu tarafı görsel koymak için kullanabilirim. Evet, bu şekilde bir cüzdan aldım ve gerçekten çok kullanışlı, tavsiye ediyorum. Evet, bir sonraki ürüne geçecek olursak şu şekilde Addax'tan yine bir eşofman aldım. Bu S beden ve gerçekten çok kullanışlı. Ben lacivertini almayı tercih ettim. Paçaları bu şekilde büzgülü. Bir paçası hafif daha kısa diğerine göre. Çünkü bu biraz moda, biliyorsunuz ki bir paçayı biraz daha yukarı çekiyorsunuz, daha kısa oluyor falan. Moda haline getirildiği için bir paçası daha kısa olarak dikilmiş. Hatta Trendyol'da yorumlarda da göreceksiniz. Hani bir paçası daha kısa diye falan paylaşmışlar. Moda olduğu için öyle yapılmış. Bu şekilde gerçekten çok kullanışlı. Bu eşofmanı diğerlerine göre daha çok seviyorum. Daha kullanışlı ve daha her şeyle uyumlu gibi geliyor bana. O yüzden bunu giymeyi çok seviyorum. Sürekli yıkanıyor, sürekli bunu giyiyorum. Hiç eşofmanım yokmuş gibi. Diğer kıyafetlere geçecek olursak ben spora başladım. Başlamaz olaydım da diyebilirim. Spor yüzünden böyle 3-4 gün hastanelik oldum diyebilirim. Karnımdaki kas sıkışmaları, kaslar arası ödem birikimi falan çok canımı yaktı. Neyse, tekrar devam edeceğim tabii, akıllanır mıyım? Hiç sanmam. Spora giderken böyle rahat etmek için şu şekilde atletlerden almıştım. İçerisine sporcu atleti falan giydiğiniz zaman güzel oluyor. Bunu mağazada görmüştüm. İkili aldım. Bir siyah bir beyaz olarak. İkili alımda çok ucuz bir fiyatı vardı. 40 ya da 50 lira gibi bir fiyattaydı. Şöyle göstereyim. Bunun bedeni X large. Çünkü X small vardı, bir de X large vardı. Sporda rahatlık önemli diye düşünerek de biraz bol almak istedim. Şu şekilde göstereyim. Çok kullanışlı. İnternette, Trendyol'da yine aynı şekilde ikili alımları var. Aynı şekilde paylaşacağım zaten. Oradan bakabilirsiniz. Şu şekilde siyahını da göstermek istiyorum.
Şöyle göstereyim. Gerçekten çok kullanışlı ve kumaşı da çok yumuşak. Hani sporda giymeseniz bile yazın evin içinde, hatta dışarıya çıkarken bile rahatlıkla giyebileceğiniz, kombinleyebileceğiniz bir kıyafet diyebilirim. Yeni spora başlamanın verdiği hevesle ben gittim yine kendime yeni bir tayt aldım. Taytlarım vardı ama yeni bir şey almak istedim. Şu şekilde göstereyim. Bunu da Defacto'dan aldım. Toparlayıcı bir beli var ve gerçekten çok güzel. Tayt giymeyi çok sevmiyorum. Zaten spor dışında tayt giymiyorum. Bilmiyorum, belki fiziğimi beğenmediğimden dolayı olabilir. Ama bu taytı çok sevdim. Çok iyi sarıyor ve kumaşı çok böyle can sıkıcı bir durumda değil diyebilirim yani. Şu şekilde göstereyim. Burada çizgileri falan var. Şöyle bir model yapmışlar. Ve bence spor için gerçekten çok kullanışlı ve çok güzel diyebilirim. Şöyle göstereyim. Ekrana da sığamıyorum yalnız farkındaysanız. Ben bunun hangi bedenini aldım? S beden aldım ben bunu. Şöyle göstermek istiyorum. S beden aldım. Hatta X small bile alabilirdim belki, bilmiyorum. Ama bu da iyi oldu. Çok fazla dar olması bilmiyorum, çok rahat edemezdim diye düşündüm. Bu arada göstermeyi unuttum. Addax'tan aldığım eşofmanın seri numarası ve fiyatı. Şu şekilde göstereyim bunu. Bu da aradan çıksın. Evet, şimdi Addax'tan aldığım bir diğer kıyafete geçmek istiyorum. Bu eteği vitrinlerde görmüşsünüzdür. Gerçekten çok güzel. Hani kalbimi bıraktım diyebilirim. Bunu da abime aldırdım. Bana hediye olarak aldı. Şu şekilde göstereyim. Etiketi de üzerinde duruyor zaten. İçerisi şort etekli. Ben normal etek giymeyi sevmiyorum ama şortlu olunca biraz daha rahat oluyor. Bu şekilde. Biraz kısa kalıyor aslında. Ama şortlu olduğu için hani zaten şortları da kısa giyiyoruz. Hani etek olsa belki, düz etek olsa belki bu kadar rahat giymem. Ama şortlu olması bir nebze daha iyi. Çünkü açılır rüzgardan falan. Böyle bir derdi olmuyor. Daha hiç giyme fırsatım olmadı ama yakın zamanda giyeceğim. Siyah bir tişörtle kombinleyeceğim. Evet, bu da bu şekildeydi. Biliyorsunuz ki benim Kloti üyeliğim var. Kloti'den de şöyle bir tişört almıştım. Videoları görürseniz bunu da paylaşmak istedim. Bunu Dilvin'den aldım. O mağazayla anlaşma yapmış. M beden bu da. Şu şekilde göstereyim. Kumaşı gerçekten çok kaliteli. 60 ya da 70 liraydı. İnternet sitesinde bulabilir miyim bilmiyorum. Gerçekten çok kaliteli bir kumaş var. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Yazın çok kurtarıcı olacak ve zaten şu aralarda üstümden çıkarmadığım bir tişört diyebilirim. Severek giyiyorum. Eğer mağazaya giderseniz ya da internetten bulabilirseniz bunu mutlaka almalısınız. Yazın benim için çok kurtarıcı bir parça olacak gerçekten. Evet, bir diğer kıyafet alışverişime geçersek şu şekilde Defacto'dan, yine Defacto'dan bir yazlık tişört aldım. Şöyle göstereyim.
Ön baskısı çok hoşuma gitti. Aşırı güzel ve kumaşı da çok güzel. Bu arada kullandığınız deodoranta çok dikkat edin. Eğer pudralı bir deodorant kullanıyorsanız koltuk altı, yani kumaşı çok ince olduğu için koltuk altında beyaz lekeler bırakıyor. Pudrasız deodorant kullanmaya özen gösterin diyebilirim. Çünkü ben bunun biraz azizliğine uğradım. Bu şekilde. Bunun fiyatını şu an hatırlamıyorum. Yan tarafa etiketini bırakırım zaten. Gerçekten kumaşı çok böyle yumuşacık, kaliteli, yaz için çok uygun diyebilirim. Birkaç ay önce aldığım diğer ürün de bu pantolon diyebilirim. Bunu daha önce videomda çektim mi hiç hatırlamıyorum. Çekmediysem diye tekrar göstermek istedim. Şu şekilde siyah bir pantolon almıştım. Hemen göstereyim bir saniye. Şu şekilde siyah bir pantolon aldım. Yine Defacto'dan. Şöyle göstereyim. 36 beden bu. 34'te olabilirdi aslında. Bel tarafı biraz bol kalıyor. Bir süre giydikten sonra, açıldıktan sonra. Şu şekilde. Bu aralar bol pantolona, bol paça pantolona bayağı kafayı takmış durumdayım. Yani wide leg giymeyi çok seviyorum. Bunun fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam şurada göstereyim. 210 liraydı. Ve gerçekten hani pantolonun kumaşı çok güzel. Bunu da severek kullanıyorum. En son aldığım pantolon buydu. Bunu da sürekli giyiyorum. Evet, kıyafet alışverişim bu şekilde. Şimdi kozmetik alışverişine geçmek istiyorum. Öncelikle şampuan ve saç kreminden başlamak istiyorum. Ben Gliss'in renk koruyucu şampuanını kullanıyordum. Ama onu markette bulamadığım için buna şans vermek istedim. Kokusu gerçekten çok güzel, böyle bir iç açıcı bir kokusu var. Ama Gliss'le karşılaştırdığım zaman onun kokusu biraz daha iyi diyebilirim. Bu şekilde bunu da öneririm. Saçlarımda şu an o kadar fazla dökülme yapmadı. Her şampuan dökülme yapıyor zaten ama bunda o kadar fazla değil. Benim senelerdir kullandığım, hatta ilk çıktığı seneden beri kullandığım Elidor'un Hindistan cevizli bir serisi var. Sürekli bunu kullanıyorum. Hatta birkaç senedir şampuanımda değişiklik yapmaya başladım. Ama saç kreminde hala aynıyım. Hindistan cevizi takıntımı biliyorsunuz. Sürekli bunu kullanıyorum. Bunu da tekrar aldım. Şöyle göstermek istiyorum. Saçlarımı çok yumuşak yapıyor ve bundan vazgeçeceğimi zannetmiyorum. Hani bu krem gerçekten saçlarıma çok iyi geliyor. Evet, yaz ayları geldi ve sürekli deodorant kullanma durumunda kalıyoruz. Bunu gösterdim mi bilmiyorum. Bitmek üzere. Önceki videolarımda göstermemiş olabilirim diye tekrar aldım. Magnezyum, Garnier'in magnezyum mineral koruması, 72 saat aralıksız koruma, anında kuruluk etkisi diyor. Kokusu biraz keskin ama güzel. Bunu da severek kullanıyorum. Zaten bitmek üzere. Bunu da göstermek istedim. Önceki videolarımda gösterdiğimi bilmiyorum. Bunu da severek kullanıyorum. Deneyebilirsiniz. Pişman olacağınızı zannetmiyorum. Evet, bir diğer deodorantımız ise Rexona Musk Flower Fresh. Şöyle göstereyim. Bunun kokusundan gerçekten çok memnunum. Aşırı güzel kokuyor. 24 saat koruyor. Ve alüminyum yok. Şöyle göstereyim, zaten üzerinde de yazıyor. Alüminyum 0. Gerçekten çok güzel kokuyor. Cildi ferahlatıyor ve uzun süre kalıcı olduğuna garanti verebilirim.
Evet, ben ağız çalkalama suyu kullanmayı çok seviyorum. Daha öncesinde Colgate kullandım. Ama Listerine de çok iyi. Biliyorsunuz fiyatları biraz fazla arttı. Bu yüzden küçük boy almak istedim o sırada. Gerçekten çok güzel ferahlatıyor ama ağzınızı çok yakıyor diyebilirim. Çok keskin bir nane aroması var. Hani Colgate'le bunu kıyasladığım zaman Colgate bir nebze daha ağzıma iyi geliyor diyebilirim. Çünkü bu biraz yakıyor. Ama bunu da öneririm yani. Sonuçta çok iyi bir marka ve kaliteli. Evet, son olarak ojelerim var. Şöyle göstereyim. Elimdeki ojeleri de artık tekrar sürmem gerektiğinin farkındayım. Kusuruma bakmayın, yapacak bir şey yok. Flormar'ın bu mor ojesini, bunu A101'den almıştım. Gerçekten çok çok güzel. Hani severek kullanıyorum. Rengi aşırı hoşuma gitti. Şu şekilde zaten alt tarafı falan numarasını yazacağım. Bunu mutlaka almalısınız. Yazın kullanılacak güzel renklerden biri diyebilirim. Ve bunu da BİM'den almıştım sanırım. Flormar'ın markası oje. Bunu da severek kullanıyorum. Böyle güzel bir rengi var. Evet, benim alışverişim bu kadardı. Umarım beğendiğiniz ürünler vardır ve almak istediğiniz ürün varsa merakınızı giderebilmişimdir. Zaten aşağıya Trendyol linkini bırakacağım. Eğer almak istedikleriniz varsa oradan bakabilirsiniz. YouTube kanalım için çekmemi istediğiniz içerikler varsa onları da yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şuraya Instagram hesabımın da adresini bırakıyorum. Açıklamaya da bırakmış olacağım zaten. Evet, o zaman kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.